Eğer bir bahçe tutkunuysanız domates çimlendirmeyi öğrenmelisiniz. Domatesleri profesyonel gibi çimlendirmeyi öğrenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak ideal sıcaklık. Domatesler sıcağı sever. Bu yüzden sürekli yirmi bir ila yirmi yedi derece arasında bir sıcaklık hedefleyin. Eğer hava çok soğuksa tohumlarınız filizlenmek yerine uyuklayabilir. Sırada zamanlama var. Domates tohumlarını çimlendirmek için en iyi zaman, son beklenen don tarihinden altı ila sekiz hafta öncesidir. Bu, fidelerinizin açık havayla yüzleşmeden önce güçlenmesi için bolca zaman verir. Şimdi eğlenceli kısma, ekim. Bir tohum tepsisini veya küçük saksıları kaliteli bir tohum başlangıç karışımıyla doldurun. Nemli olduğundan ancak çamur olmadığından emin olun. Domates tohumlarınızı yaklaşık yarım santimetre derinliğe ekin. Üzerlerini hafifçe toprakla örtün ve hafifçe bastırın. Bu tepsileri buzdolabınızın üstü gibi sıcak bir yerde tutun veya bir ısıtma matı kullanın. Ve toprağı nemli tutmayı unutmayın. Yaklaşık beş ila on gün içinde küçük yeşil filizler görmeye başlamalısınız. Fidelerinizde birkaç gerçek yaprak belirdiğinde onları daha büyük saksılara taşıma zamanı gelmiştir. Onlara bol miktarda güneş ışığı verin, günde en az altı ila sekiz saat. Ve işte bu kadar. Doğru sıcaklık ve zamanlama ile lezzetli ev yapımı domatesler yetiştirme yolunda ilerleyeceksiniz. Mutlu bahçeler. Daha fazla ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.